Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube kanalımıza video çekiyoruz. beş dakikalık kısa bir video yapmayı düşünüyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Bugün sizlerle tavuklarımla horozlarımı tanıtacağım. üç tane horoz. Beyaz olanlar horozdur. Birincisi orada var. Siyah olan ise tavuk. Bak odaklısın. İşte o. Orada da var. üç tane horoz. Hobi olarak yapıyorum küçük bir bahçede. Küçük bir bahçe var işte. işte. Bu kanalda içerikleri siz karar vereceksiniz. Yorumlara yazıp mesela oyun videosu istiyorum, bisiklet videosu istiyorum, tavukla ilgili video istiyorum diye yazacaksınız yorumlara. Bir de yüz abonede çekiliş yapacağım. Suluk ya suluk ve yemlik vereceğim yüz abonede. Bir sürü hesaptan katılırsanız sizin de çıkma oranı artar. Size söyleyeyim. Size çıkma olasılığı artar. O yüzden bütün hesaplardan abone ile like atmayı unutmayın. Önemli bir açı. Yani size sizin faydalı bir YouTube kanalı olmaya çalışacağım. Ve isterseniz başka bir gün yumurt tavukların yumurtlaması için çok önemli bir yem tarifi vereceğim arkadaşlar. Ya bir de kışlık kümesle alakalı size bir, bir, bir parça şey verebilirim. İstediğiniz her şeyle yaz, yapabilirim işte. Siz sadece abone olup like atın. Çekilişlere katılın. Şimdiki çekilişimiz var işte. yüz abonede bir yapacağız. bin abonede ise bir tane horozu vereceğim size arkadaşlar. Nereden olursanız olun, sıkıntı yok. Güzel bir kümes yaptım. Bunu sonraki videolar yorumlara göre çektireceğiz arkadaşlar. İşte ne yapalım, küçük bir bahçede besliyoruz. Güzel bir şey, sıkıntı yok yani. Yemlik, suluk, kümes yapımı size bir videoda anlatacağım. Ama on like'ı geçtiği vakit, okey? Sıkıntı yok. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Çekiliş en önemlisi arkadaşlar. Şimdi Yani kanala abone olup like atmayı unutmayın. Size söyleyeyim. Büyük çekilişe katılın. Yemlikte suluk yüz abonede, bin abonede ise bir tane horozu veriyorum, beyaz horozu. Yani sıkıntı yok. Kanala abone olalım. Çekilişlere katılalım. Çekiliş var yüz abonede. Like atmayı unutmayın. Şimdiki bu kanal içeriği sizin yorumlarınıza göre olacaktır arkadaşlar. Her on beğenide sizin isteklerinizi yapacağım. Bisiklet sürme olur. Oyun videosu istersiniz, o olur. Farklı farklı içerikler, kümes yapımı, yemlik yapımı, yumurtlatma yemi yapımı. Bak çok hayvanlara zarar vermeden yumurta verimini arttıracak yumurta yemi yaptı şey yapacağım. Yemi. Onlar kanalda kaçırmayın. Ah, elimden kaydı. Neyse, şimdi videoyu kapatacağım. Bak yüz abonede çekilişimi suluk ve yemlik. Kanala abone ol, like atmayı, ailenizin, annenizin, baba, bütün evde teknoloji araçlardan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hobimi gerçekleştirmemi sağlayın. Haydi görüşürüz arkadaşlar. İsa Kanatlı Hayvanlar hobisi. Haydi görüşürüz. Bay bay.